Değişimin yılı değişenlerin BTG'sine son gazla devam ediyoruz. Bilişim teknolojileri alanında güncel gelişmeleri kullanıcılara net ve özgür bir şekilde Türkçe yayın yaparak sunan, sürekli büyüyen ve içeriğini her geçen gün geliştiren Türkiye'nin en büyük teknoloji haber sitesi Shiftdelete.net kurucusu ve CEO'su Hakkı Alkan Teknoloji Trendleri sunumuyla bizlerle. Hakkı Bey, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Herkese, izleyenlere mutlu günler diliyorum. Bize zaman ayırdıkları için teşekkür ediyorum. Bugün yine farklı bir şeyden konuşup, estağfurullah.
Biz de size bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. 10-15 dakika sahneyi size bırakıyorum. Sonra arkadaşlarımızdan gelen sorularla devam edeceğim. Bu sırada kullanıcılara söylemeliyiz ki Hakkı Bey olan sorularınızı chat kısmından bize iletirseniz az sonra burada yanıtlıyor olacak. Şimdilik ben diyorum. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler İzel. Dostlar, yine teknoloji konuşacağız. Benim uzmanlık alanım teknoloji. Çünkü olan bitenleri anlaşılabilir bir dille takipçilerimize, okurlarımıza, izleyicilerimize, abonelerimize aktarmak istiyorum. Artık hitap ettiğimiz kitlenin adı da değişti. Önceden okur diye bir kavram vardı. Okurun yerini izleyici aldı, izleyicinin yerini takipçi aldı. Böyle şimdi Clubhouse'dan dinleyiciler aldı. Karma bir yapıya doğru gidiyoruz. Tabii ki benim görevim teknolojide neler oluyor, bitiyor bunları anlamak, anlamak dışında deneyimlemek, deneyimledikten sonra da anlatmak. Hakikaten ilginç gelişmeler oluyor ama bazı gelişmeler bizi şaşırtıyor. Şimdi trendler benim bugün yapacağım sunumun başlığı. Şimdi buradaki sunuma başlamadan önce gerçekten güzel bir yerdeyiz. Şu anda Şile'deyiz. Ve ben bir teknoloji editörü olmama rağmen artık otomobiller konusunda da içerik üretiyorum. Çünkü otomobil üreticileri bize geldi. Tabii bu 1-2 yıl oluyor ve dediler ki biz artık teknolojimizle öne çıkmak istiyoruz. Biz son kullanıcıya sizin üzerinizden ulaşmak istiyoruz. Bizim teknolojilerimizi anlatır mısınız? Aslında o etkinliklerden bir tanesindeyiz. Yeni Golf'ü deniyoruz şu anda. Şimdi benim burada asıl anlatmak istediğim konu şu. Günlük hayatımızda temel ihtiyaçlarımız var. Teknoloji bu temel ihtiyaçlarımızı en verimli şekilde karşılayabilmek için gelişmeye, geliştirilmeye devam ediyor. Çok hızlı bir şekilde gelişiyor çünkü girişimcilik dünyası inanılmaz aktif çalışıyor. Şu anda bizi izleyenler arasında girişimci arkadaşlarımız var, bir projenin parçası olmuş çok kıymetli öğrenci arkadaşlarımız var. İş dünyasında değer katan insanlar şu anda bizi izliyor. Hepsi aslında bu amaca hizmet ediyor. Yani insanların günlük hayatını devam ettirirken ihtiyaç duydukları temel konuları nasıl daha verimli hale getirebiliriz? Daha verimli ve daha uygun fiyatlı hale getirebiliriz. Hatta Bunu yapanlar tabii ki diğerlerinden de sıyrılıyor. Aslında yepyeni ihtiyaçları nasıl oluşturabiliriz? Bunlar da gündem maddeleri arasında. Şimdi en önemli konulardan bir tanesi insanlar işlerini dijitale taşımış durumda. Yani ne anlama geliyor bu? Daha önce belli bir yol kat ediyorduk, ofise ulaşıyorduk, ofiste işlerimizi yapmaya başlıyorduk. Ama şimdi mesela daha bugünün çok sıcak haberi Sabancı, yani Türkiye'deki en büyük şirket topluluklarından bir tanesi Sabancı Grubu. Sabancı Grubu da artık tamamen kalıcı, yani geçici değil, kalıcı olarak evden çalışma sistemine geçtiğini duyurdu. Daha önce Koç grubu geçmişti. Şimdi bu iki tane grubun on binlerce çalışanı var. Bunlar gerçekten ciddi kararlar ve bu kararlar bizim günlük hayatımızı değiştirmiş durumda. Çünkü biz işimizi artık evden yapıyoruz. Sadece işimizi değil, eğitimimizi de artık evden yapıyoruz. Evet, birazdan da toplantı başlayacak. Ben buradaki toplantıyı bitirip golfün toplantısına geçeceğim arkadaşlar. Ama tabii ki size anlatacaklarım var. Şöyle ki biz işimizi, eğitimimizi online hale getirmişken aynı zamanda eğlence ihtiyaçlarımızı da online hale getirdik. Eğlencenin dışında bir de spor ihtiyacımız var. Gerçekten ciddi anlamda spor ihtiyacımız var. Hele ki son paylaştığım Instagram gönderisinde hakikaten artık fazla kilolarım olduğunu itiraf edip yani takipçilerle paylaşma isteği duydum. Çünkü gerçekten şartlar değişti. Sabah kalkıyorsunuz, kahvaltınızı yapıyorsunuz, 10 adım atıyorsunuz, ofise gidiyorsunuz. Çünkü ofis size artık 10 adım uzaklıkta. Ara veriyorsunuz. Bu sefer 10 adım ileride eğlence dünyanız başlıyor. Sosyal hayatınız zaten her zaman sizinle beraber. Bir spor ihtiyacınız var. O nedenle bu ihtiyaç da önemli. Şimdi tüm bu ihtiyaçları karşılarken aslında karar mekanizmaları da daha hızlanmak zorunda kaldı. Çünkü inanılmaz bir data üretildi. Şimdi bu üretilen data sebebi dijitalleşmekten kaynaklı. Yani daha önce biz toplantılarımızı dijital halde yapıyor muyduk? Hayır, yapmıyorduk. Toplantıya kimler katılmış? Ne konuştuk? Hangi notları aldık? Görevler kime atandı? Ne zamana kadar süresi var vesaire. Bunlar artık ajandaya yazılı bir şekilde değil de işte bunun görüntü kaydı var, ses kaydı var, sesi analiz ediyor, yazıya döküyor vesaire. İşte tüm bu biriken dataların anlamlandırılabilmesi için aynı zamanda bu anlamlardan da bir karar elde edebilmek için karar destek sistemleri inanılmaz çalışıyor. Aslında yapay zeka olarak adlandırıyor herkes. Yani ben buna da biraz karşıyım. Çünkü herhangi bir yazılım yapıyor bir girişimci ya da bir şirket, diyor ki biz bunu yapay zeka ile yapıyoruz. Nasıl olduğunu anlıyor. Yani nasıl olduğunu anlayan her şey yapay zeka değil ama tabii ki onların bu heyecanını tüketmemek için tamam diyoruz, peki diyoruz, yapay zeka yaptın sen. Ama işin aslı karar destek sistemleri. Çünkü ihtiyaç duyduğumuz en önemli konu karar vermek. Yani elimizde zaten dijital data var. Bundan yaklaşık 10 yıl önce en önemli konu ben datayı nasıl toplarımdı. Yani bunun için sensörler gerekiyordu ama bir sensörün o kadar fazla maliyeti vardı ki. Ben şunu hatırlıyorum. Los Angeles'ta Consumer Electronics Show var, CES.
Tüketici Elektroniği Fuarı. Bu fuarda yani adamlar şu buluşu, wow, biz yaptık ettik şeklinde anlatıyorlardı. Buluş şu, bir tane kamera, işte girenler mutlu mu değil mi, kaç kişi, erkek mi kadın mı falan, hani bunu paylaşıyordu. Biz de wow falan diyorduk. Niye? Çünkü bu datayı toplaması için 5-6 tane insan elinde defterle falan tutuluyordu. Dediler ki biz bunu bir kamerayla yapıyoruz. Ya şu anda geldiğimiz noktada kameralar yani inanılmaz veri topluyor ve ucuz. Yani o zamanki sistem bilmem kaç bin dolara falan satılırken şimdi birkaç dolarlık kameralar bu işlemi yapıyor arkadaşlar. Peki ne çözüldü? Datayı toplama işlemi çözüldü. Ama asıl problem şu, elimizdeki bu datayla biz ne yapacağız? Nasıl anlamlandıracağız? Bu her sektör için geçerli. Mesela biz şu anda tüketici elektroniği odaklı bir içerik üretiyoruz. İşte sabah konuştuğumuz konu Redmi Note 10'u ele geçirdik biz. Daha Türkiye'de satılmıyordu. Biz bir yerden bulduk. Redmi Note 10'la neyi kıyaslayalım? Yani bunun kararını bundan 15 sene önce gazeteci hissiyatına dayanarak veriyordu. Yani bir Ertuğrul Özkök bu başlık tutar dediği zaman o başlık tutar diye herkes de ikna oluyordu. Ama gün itibariyle Ertuğrul başlık şu başlık tutar derse insanlar tamam Ertuğrul abi sen çok kıymetli bilgili bir abimizsin, yetkili bir abimizsin ama bir dur bir de Google Trends'e bakalım. Hani hakikaten son 4 gün içerisinde Türkiye coğrafyasında bu kelime ne kadar aratılıyor vesaire diye. O nedenle arkadaşlar karar verebilmek bizim için çok önemli. Ben sadece kendi şirketimden sizlere örnek verdim. İçerik üretirken bile biz bir telefonu hangi telefonla kıyaslayacağımızı buradaki karar destek sistemlerinden faydalanarak sizlerin karşısına çıkartıyoruz. Bu bir restoran için geçerli. En çok tüketilen yemek, en çok tüketilen saat, yani insanların, personelin ne zaman çalıştırılması gerektiği, işte vardiyanın nasıl ayarlanması gerektiğinden tutun da bir ulaşım altyapısında nereye benzin istasyonu kurulması lazım vesaire. Hatta geçtiğimiz günlerde ben Sağlık Bakanlığı'nı ziyaret ettim. Sağlık Bakan Yardımcımız Şuayb Bey inanılmaz bir ekip kurmuş. Yani ben özel sektörde böyle bir ekip görmedim. Şunun cevabını verebiliyor. Yani nereye hastane yapmamız gerekiyor? Çünkü insan yoğunluğu nereden oturuyor, hangi hastaneye gidiyor, aradaki mesafene, yoğunluk ne vesaire. Bunlar bizim karar almamız için çok önemli konular. Bunlarla beraber biz işlerimizi robotlara yaptırtmaya başladık. Herkesin evinde artık neredeyse herkesin evinde bir robot süpürge var. Bu da lidar sensörün bizim eve girmesi bundan 5 sene önce çok büyük olaydı. Yani Tesla'da kullanılması mümkün olan bir teknolojinin eve girmesi nasıl yani falan derken şimdi herkesin robotu dönüyor. Yani kimi üstüne bir şey koyuyor, kimi çekirdek çitleyip böyle robota temizletiyor falan filan. Hakikaten enteresan bir kullanım sonucu oldu ama günün sonunda robotlar da artık günlük hayatın bir parçası. Buna tabii ki süpüren robotu veriyorum ama çok faydalı robotlarımız da var. Özellikle karanlık fabrika dediğimiz üretim aşamasının Endüstri 4.0 standartlarında olduğu fabrikalarda.
Bununla beraber işlemciler gelişti, sensörler gelişti, veri yolları çok hızlandı, ısınmıyor, ısı üretmiyorlar, çok daha düşük ısıda çok büyük işlemler yapabiliyorlar. Edge computing dediğimiz, yani yerinde işlem yapma yeteneği, özellikle bu otonom sürüş için geçerli olan yapılarda ileri seviyeye gelmiş durumda. İşlemciler daha da başarılı olunca bu sefer tabii ki yerinde işlem yapabilme yeteneği ve yazılım desteği burada çok önemli. Bununla beraber tabii ki virtual reality, VR dediğimiz bir ihtiyaç var. Bu ihtiyaç da ilerleyen günlerde epey bizi meşgul edecek gibi görünüyor. Mesela şu anda bu toplantı, <laughs> abi çok teşekkür ederim, sağ olun. O kadar kıymetli insanlar var ki şu anda abi sen üşüyorsun, altına bir tane minder ister misin dediler, sağ olsunlar. Reklamınızı yapalım abi, biz neredeyiz şu anda?
Suma Sanjati.
Suma Sanjati'deyiz arkadaşlar.
Şile.
Evet, buradan öğrenci arkadaşlara el sallayalım abi. Canlı yayındayız şu anda. Şimdi buradaki VR teknolojileri biz evimizdeyken eğlence ihtiyacımız ve iş ihtiyacımızı, eğitim ihtiyacımızı karşılamak için gerçekten önemli aşamalara geldi. Mesela biz evde 2,5 yaşında ve 1,5 yaşında iki evlat var. Bunları VR'la eğitmeye çalışıyoruz. Yani bir yaprak var ama hani yaprağı büyüttüğü zaman işte hücreleri nasıl oluyor, fotosentez nasıl oluyor gibi konularda bize çok faydası oluyor. Bir diğer önemli konu tabii ki blockchain dediğimiz teknoloji. Bu teknoloji artık yasalarda da kayıtlı hale gelmeye başladı. Liderler de bunu kabul ediyor ve bununla ilgili uyum yasaları üretiyorlar. O nedenle blockchain konusunda bence mutlaka zaman ayırmalıyız. Bir diğer konu tabii ki nesnelerin interneti. Yani bir modem artık insanlara yetmiyor. Eski nesil bir modem varsa hakikaten yetmiyor, şikayet ediyoruz. Aslında şikayet etmesi gereken kişiler haklı mı? Soru işareti. Çünkü bu modem eve ilk geldiğinde bizim internete bağlanan neyimiz vardı? Cep telefonumuz vardı, dizüstü bilgisayarımız vardı. Şimdi ben bizim evdeki internete bağlanan cihazları saymaya başlayayım. Yani ilk defa burada sayıyorum. Cep telefonu, dizüstü bilgisayar. Bu arada cep telefonu dediğimiz en az 5 tane telefon var. Şu anda iPhone 12 Pro Max, Huawei Mate 40 Pro, Samsung Galaxy S21 Ultra test ettiğim cihazları söylüyorum arkadaşlar. Samsung Galaxy Note 20 Ultra ve şimdi Redmi Note 10 geldi. Bunları test ediyoruz. Her biri bir IP alıyor. Düşünün yani sadece 5 tane IP'yi buradaki telefonlar aldı. iPad Pro var. Çocuklarda iPad var. Seda'da iPad var. Seda'nın dizüstü bilgisayarı var. Benim dizüstü bilgisayarım var. Bir yatılı bakıcımız var. Onun bilgisayarı ve telefonu iPad, telefonu daha doğrusu bir IP alıyor. Yani baktığınız zaman zaten 15 tane gitti. Şimdi televizyon bağlı, çamaşır makinesi bağlı, kurutma makinesi bağlı, süpürge bağlı.
Tartı bağlı, kameralar bağlı. Yani 30-40 IP'ye yaklaştık. Düşün yani basit bir evdeki 30-40 tane cihazın internete bağlandığı ve veri ürettiği, aynı zamanda bu iletişim altyapısını yönetmesi gereken bir router'ın, modemin olduğunu düşün. O nedenle yetersiz kalıyor. O nedenle arkadaşlar bu konular gerçekten ciddi anlamda ihtiyaç. Şunları da söyledikten sonra İzel'le sohbete devam edeceğiz. Konu şu, ihtiyaçları eyvallah anladık ama zaten dünyada bununla üretiliyor. Yani bize ne söyleyeceksin? Şöyle bir durum söz konusu. Kendi kendine yeten ülke olma stratejimiz aslında girişimci arkadaşlar için bir fırsat. Yani burada evet bir robot süpürge yapmış Xiaomi falan vesaire tamam ama Türkiye'de üretilen bir robot süpürgenin fiyat avantajı olacak. İşte telefonun bir fiyat avantajı olacak. Nesnenin interneti işte o IoT cihazların bir avantajı olacak. O nedenle olan bir şeyi bir daha yapmak bundan 3 sene önce saçmayken şu an her ülkenin kendi kendine yeten ve ticaret savaşlarında avantajlı konuma geçmesini sağlayacak olan üretimin yerel olması vizyonu girişimciler için bir fırsat. Olanı bir daha yapmak şu anda tutuyor. O nedenle girişimci arkadaşlara böyle bir fırsattan da haber vermiş olayım diyerekten birkaç soruyu cevaplamak için şimdi İzel'e bağlanıyoruz.
Endüstri mühendisliği ile Shiftdelete'i nasıl birleştirdiniz?
Hemen söyleyeyim. Yani biz içerik üretiyoruz. Ben endüstri mühendisliğinde staj yaparken üretim planlama dersimiz vardı. Şimdi ben içerik üretiyorum ve size şunu söyleyebilirim. Ben ürettiğim içeriğin maliyetini sizlere söyleyebilirim. Çünkü bunu hesaplayabiliyorum. Ve üretmemiz gereken içeriğin sonrasında bu üretilecek içerik için iş etüdü diyoruz. Bir içeriğin ne kadar sürede üretilmesi gerektiği konusunda bütün çalışmalarımız tamam. O nedenle ben endüstri mühendisliğini bırakıp bir medya sitesi kurdum diyemiyorum. Ben endüstri mühendisliğini devam ettiriyorum hala. Bu sadece bir örnekti. Yani o kadar çok örnek var ki.
Peki şöyle bir soru daha gelmiş. Yeni başlayacak teknoloji editörlerine ne tavsiye edersiniz?
Çok iyi İngilizce öğrenmelerini istiyorum. Çok iyi Türkçe öğrenmelerini istiyorum. Çünkü çok iyi bilip de çok iyi Türkçe kullanamayan arkadaşların e-postasına hakikaten cevap bile vermiyorum artık. Yani Türkçe benim için artık kırmızı çizgi. Çünkü çok iyi Türkçe kullanamayan bir arkadaşımızın bilgisini ben aktaracağını düşünmüyorum. Bununla beraber deneyim sahibi olmasını çok arzu ediyorum. Tabii ki bir telefonu deneyimlemek yani pahalı vesaire, ben nasıl yapayım? Hani senin imkanların iyi, Apple, Samsung vesaire birebir iletişim, biz ne yapalım demesinler. Yani bir MediaMarkt'a gitsinler, ne bileyim böyle bir mağazaya gitsinler, burada deneyimlesinler, deneyimlerini kişiselleştirip hikayeleştirerek paylaşsınlar. Ama lütfen çok iyi, çok iyi Türkçe kullansınlar.
Hikayeden söz etmişken siz hem marka olarak Shiftdelete hesabınızı hem de kişisel markanızı çok iyi yönetiyorsunuz. Bu dengeyi nasıl sağlıyorsunuz? Bu kadar yoğun bir tempoda hala örnek veriyorum şu an etkinliktesiniz, buraya katıldınız. Başarınızın sırrı nedir? Motivasyon kaynağınız nedir?
Valla güne erken başlıyorum. Bu bir. İkincisi bu bir ekip işi. Gerçekten iyi arkadaşlarım var. Yani Dubai'de birkaç gün geçirdik. Daha dün geldik. Oradayken bile hani içerik üreteyim dedim. Mesela Dubai'deki elektronik fiyatlarını merak etti takipçiler. Yani teknolojiyi nerede nasıl kullanacağını bilmek önemli. Yani bir telefonla çektim sadece ama YouTube'da şimdi ses çok önemli. O nedenle iyi bir mikrofon taktım. Ve bunu nerede yayınlayalım diyoruz. Şimdi evet, dediğin gibi kişisel bir marka var. Bu marka profesyonel iş ortaklarından içerik de alabiliyor. İş ortaklığı da yapabiliyor. Aynı zamanda Shiftdelete var. Zaten o ticari bir marka. İkisini yönetirken aslında tamamen hangi kitleye hitap ettiğimize bakıyoruz. Diyoruz ki bu içerik Shiftdelete.net'te olmalı, bu içerik Hakkı Alkan YouTube kanalında olmalı diye ekiple karar veriyoruz.
Peki pandemiden sonraki dijital dünyayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne gibi değişimler bizi bekliyor? Ya da şu an edindiğimiz hangi alışkanlıklar devam edecek, hangisi hemen kaybolacak?
Yani ben pandemiden sonra kesinlikle bu dijital alışkanlıklarımızın devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü veri üretirken önceden offline ürettiğimiz veriler artık dijitale geçmiş durumda. Bu alışkanlık devam eder ama insanın doğası gereği sosyalleşme ihtiyacı, dolaşma, merak, keşif, tabii ki bunlar yeniden canlanacak ama bazı konularda nasıl desem böyle kanın tadını almış kurt gibi şirketler verimliliği keşfettiler. Şimdi bu verimliliği devam ettirmek için bazı alışkanlıklarını değiştirecekler. İşte bu evden çalışma sistemine geçtik vesaire kısmı bana göre dişine kan değmiş kurt alışkanlığı gibi. Yani çünkü çok ucuz. Çünkü ofise kira vermek zorunda değiliz. İşte iş yükünü atadık, zaman da verdik. Onları yapsınlar vesaire. Bunlar beni bekletiyor. Bununla beraber ticaret savaşları hakikaten çok enteresan bir konuma geldi. Hepimizi ilgilendiriyor. Yani buradaki Çin ile Amerika arasındaki ticaret savaşı artık Çin'in iş ortakları ve Amerika'nın iş ortaklarına da sıçradığı için, yani düşünsenize telefon alacaksınız, diyorsun ki o telefonu alamazsın, o telefonu o işlemciyi kullanamazsın. İşte bu altyapıyı kullanıyorsan, Huawei kullanıyorsan sen buna giremezsin. Füzeyi oradan aldıysan benden şunu alamazsın. Bu insanların da günlük hayatını etkilemeye başladı. Pandemi sonrasında da bu biraz daha zirve olacak gibi görünüyor.
Peki içerik üreticiliği günümüzde yeni bir sektör, hatta iş haline geldi. Artık meslek olarak da adlandırılıyor. Bu gençlere bu anlamda tavsiyeler verebilir misiniz? Çeşitli mecralarda içerik üreticiliği yapılabiliyor çünkü. Sizin yeni başlayan ya da başlamak isteyen birine neler söylerdiniz?
Valla bizim de ihtiyacımız var içerik üreticisine, ekran yüzüne. Bu konuda arayışlarımız devam ediyor. Yeni içerik üreticisi arkadaşların gerçekten önce bu anlatacağı teknolojiyi kendisinin çok iyi bilmesi gerekiyor. Çünkü çok iyi bildikten sonra başkasına anlatmamız lazım. O nedenle bir baksınlar, yani bu ürün nedir? Bir web sitesine baksınlar. Hatta bizim şöyle bir gücümüz de var. Yani o teknolojiyi üreten şirketle konuşmak gibi. Ben editör arkadaşlarıma, yeni yetiştirdiğimiz arkadaşlara onları tavsiye ediyorum. Diyorum ki arayın, bu teknolojiyi neden geliştirmişler, hangi fırsatı görmüşler, rakipleri hakkında ne düşünüyorlar, onları konuşsunlar. Siz oradan aldığınız bilgileri özümseyerek daha sonra tüketicilere anlatın. Onun bir rakibiyle konuşun. Rakibi acaba ne düşünüyor? Daha sonra yorumlara bakın vesaire. Bu çok önemli. Çok farklı açılardan bakmak. Çok iyi Türkçe konusunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Çok iyi Türkçe kullanmalıyız. Bu çok önemli. Hem yazılı hem sözlü. Buna çok dikkat etmeliyiz. Bununla beraber şimdi motivasyon kayboluyor. Yani diyor ki ben niye telefon inceleyeyim ki? Yani sen de inceleyeceksin. Senin inceleyeceğin telefon Shiftdelete.net'te 1 milyon izlenecek. Benimki 100 izleniyor. Bu bir motivasyon kaybı olacak diyebilir ama şöyle bir durum var. Dikey alanlara yönelebilir. Yani dikey alanlardan kastım nedir? Yani sadece elektrikli otomobil inceleyen bir kanal olabilir mesela. Genel bir otomobil kanalı olmaktan ziyade ya da bir scooter kanalı açabilirsiniz. Ne bileyim, ev aletleri inceleyen bir kanal açabilirsiniz. Dikey kanallar daha büyük fırsat gibi görünüyor.
Hemen bunun arkasından aslında biraz kişilerin özelliklerini anlattınız ama Shiftdelete stajyer alıyor musunuz? İşe alımlarla ilgili fırsatlar nelerdir diye arkadaşlarımız merak etmiş. Siz zaten almak istediğiniz kişilerin özelliklerini saydınız ama bu konu hakkında da ufak bilgiler verirseniz çok seviniriz.
Şöyle staj, yani önümüzdeki birkaç aylık staj kontenjanımız dolu ama sonrası için olabilir. Yani stajyer arkadaşlardan şunu istiyoruz. Bizi iyi tanımalarını istiyoruz. Yani ilk sorduğumuz şey, bizim videolarımızı izliyor musun? Mesela bazı arkadaşlar geliyor, ben diyor hiç izlemedim ya diyor ama hani bu işi seviyorum diyor. Şimdi böyle bir şey söz konusu pek değil. Bununla beraber bizde bir eksik bulmasını istiyoruz. Yani bizde olması gereken bir içerik, olması gereken bir özellik, bunu eksiğimizi bize iyi şekilde anlatmasını istiyoruz. Sonrasında da bu eksiğimizi tamamlayabilecek misin diye sorabiliyoruz. Tabii ki başlı başına evet ben bunu çözerim demesini beklemiyoruz ama en azından o eksiğimizi giderecek olan bir projenin parçası olsun istiyoruz. Öncesinde bir deneyimi olsun. Yani illa bir yerde çalışmış olması gerekmiyor ama Hani böyle bir projede çalışsın, bir ekibin bir yerinde görev alsın istiyoruz. Ondan sonra tabii daha pozitif devam ediyor görüşmeler ama ilk 3 sırrımızı paylaşmış olayım bu şekilde. Aranızda varsa böyle arkadaşlar tabii ki bize ulaşabilirler. ik@shiftdelete.net e-posta adresinden.
Tamamdır. Peki siz Shiftdelete'i kurarken sektörde gördüğünüz eksik neydi ve sizce Shiftdelete sektördeki hangi açığı kapattı, neleri değiştirdi?
Bu benim son sorum olsun, cevaplayacağım. Şöyle, biz videoyu kapattık. Yani video içeriğini kapattık. Çünkü biz başladığımızda sektörde videolu içerik yoktu. Bu arada kuş sesleri geliyor değil mi o tarafa ne güzel. Bunlar böyle müzikten falan değil. Gerçekten kuş sesleri geliyor. Şimdi İzel, şöyle bir durum vardı. 2005 yılında ben siteyi kurduğumda Türkiye'de bir online içerik üreticisi video üretmiyordu. Biz video üretmeye başladık. Bu bir ilkti zaten. Türkiye'deki ilk videolu içerik üreten siteyiz. Çünkü ben o zaman dergide çalışıyordum. Dergide işte bir ürünü anlatırken sayfa sayfa geziyorduk. Yani bunlara ben ihtiyaç karşılamadığını düşünüyordum. Ama ekip arkadaşlarım bana inanmamıştı. Yani önce dergiye sunmuştum ben bu fikri. Onlar internette videonun çok yaygınlaşmayacağını söylediler. Çünkü altyapı buna müsait olmayacak demişlerdi. Ben onlara katılmamıştım. Video bizim en büyük avantajımızdı. Özellikle eğitim videoları, yani nasıl yapılır videolarıyla biz çok tanındık. Bir e-dergi çıkarttık ücretsiz. O da çok popüler oldu. Bazı okullarda ders olarak verildi her yeni sayı. Bunlar bizim için çok önemli avantajlardı.
Peki son soru olarak şu an 20'li yaşlarda olsaydınız ne yapardınız ve neyi değiştirirdiniz?
<laughs> İnsan kaynakları eğitimi alırdım. Ya da çok iyi bir insan kaynakları yöneticisini şirkete ortak ederdim.
Çok teşekkür ederiz.
Çünkü en büyük eksiğimin insan kaynakları yönetimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok hırslıyım yani kurucu olaraktan. Yani geldiğimiz noktada şu anda Türkiye'nin en çok izlenen teknoloji sitesiyiz. Ayda yaklaşık 15 milyon video izleniyor. En yakın rakibimizden %50 daha fazlayız. Hepsi içerisinde yani. Gerçekten ciddi anlamda iyi bir konumdayız. Şimdi bu iyi bir konumda olmak zor bir şey. Hırs gerekiyor çünkü. Daha hızlı olmamız lazım, daha iyi olmamız lazım, daha estetik olmamız lazım, daha farklı açılardan bakmamız lazım. Bu hırs bazen ekip yönetiminde nasıl desem zarar verebiliyor. O nedenle iyi bir İK yöneticisi olsaydım çok daha iyi olurdum diye düşünüyorum. Ya da iyi bir İK yöneticisi şirketimize keşke ortak olsaydı diyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Böyle bir sıkışık bir zamanınızda bile vakit ayırdınız bize. Gençlerin sorularını cevapladınız. Sizlerle birlikte olmak her zaman bizim için çok keyifli.
Sağ olun.
Biz sizi takip etmeye devam edeceğiz.
Sağ olun.
Sizden yeni şeyler öğrenmeye devam edeceğiz.
Sağ olun.
Tekrardan görüşmek üzere diyorum.
Sağ olun. Hoşça kalın.